Bu büyücü arenası. Burada savaşan herkes tek bir şey için savaşıyor. Büyücü okuluna girmek. Kazanan o bileti alacak. Kaybeden ise tekrar savaşmak için güçlenecek. Benim hedefim belli. Bu arenanın en güçlüsü olmak ve kadın büyücüye kendimi kanıtlamak. Kendimi kanıtladığımda işte o zaman her şeyin başlayacağı zaman. Vallahi bıktım bu fakirlikten. En güvenli şehir diye buraya geldim. Ama burada da en pahalı şehirmiş. Keşke bunu bir önceden baksaydım ya. Bu ne ya? Bir tane baltam var. Acaba gidip şimdi bu baltayla beraber bir ağaç falan kazıp oradan bir para kazanmayı desem ya. Bilmiyorum ki, bir tane de büfteğim kaldı. Bunu yediğim anda daha yemeğim de kalmayacak. Bir saniye şöyle bir gezelim. Belki etrafta bir yerde bir iş başvurusu falan görürüm. Onu doldururum ve işe girerim. Belki bu sayede zengin olabilirim de. Bilmiyorum, burada da nerede olur ki iş ya. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Lan aa, buraya mı acaba bir söylesem ya? Yok, burası da ne ki? Aa, burada bir tabela var. Buna yazıyor. Arena ödüllü savaş. Ödül, o ödüllü savaş, bir dakika, para ödülü mü lan bu acaba? Bir saniye, arena arena şuradaydı. Hemen arena gideyim ve sorayım arkadaşlar, arenada ne ödüllü savaş olacakmış. Bir dakika, koş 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 koş. Vallahi çok iyi denk geldi bu. Hızlı gidelim soralım arkadaşlar. Tamamdır. Aa tamam, buradan gireceğiz. Şöyle bir merhabalar. O, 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 merhabalar. Merhaba.
Burası büyücü adaylarının birbiriyle dövüştüğü yer. Eğer burada kazanırsan büyücü okuluna gitmeye hak kazanabilirsin.
Oo.
İstersen seni kayıt edeyim. İsmini söylemen yeter.
Olur olur olur. Ademcan ismim. Adem de olur.
Tamam. Şöyle hemen kayıt edeyim seni.
Peki para ödülü falan var mı? Çünkü çok fakirim ya. Yemeğim bir tane kaldı, o kadar.
Var var. Para ödülü de var.
Oo, ciddi misin? Tamam, ne zaman peki bu yarışma?
Büyücü okuluna da gidebilirsin. Yakında olacak.
Yakında, tamamdır. Yani kaç güne? Akşam mı, sabah mı?
Valla yarın olur büyük ihtimalle.
Yarın olur. Tamam tamam tamam, süper süper. O zaman ben gidiyorum. İyi günler dilerim efendim.
Sen hazırlığını yap. İyi hazırlan.
Bay bay. Tamam. Hazırlığımı yapacağım. Arkadaşlar mükemmel. Vallahi billahi mükemmel. Acaba hazırlarımızı kendimiz mi alıyoruz? Ee, büyük ihtimal işte olması için kendimiz almıyoruzdur. İnşallah kendimiz almıyoruzdur ya. Çünkü onların, onlar da kendisi alırsa arkadaşlar biz orada yerler arkadaşlar bizi. O daha ne diyeyim yani. Neyse o zaman yarını bir bekleyelim arkadaşlar. Şuradan bir biraz bir yemek arayışına çıkayım bir de, çünkü yemeğim harbiden bitti. Şöyle bir gideyim biraz balık öldüreyim, balık toplayayım. Ardından videoyu tekrar başlatacağım. Görüşürüz. Siz de like atın o sırada. Arkadaşlar tamamdır, geldim şu anda etkinlik alanına. Şimdi şu yemekleri de yiyeyim, tam pişirdim de oğlum. Çok az yemek toplayabildim ya. Şuna bakın arkadaşlar. Neyse yeter yeter bu kadar. Merhabalar merhabalar. Benim sıram ne zaman gelecek?
O demek sonunda geldin. O zaman seni ikinci kata alalım. Birinci takımdan sonra çıkacaksınız.
Tamam. Tamam, burada iniyorum o zaman, burada iniyor herhalde, tamamdır.
Tamam.
Bir bakalım şöyle arkadaşlar, V S'nin nasıl bir şey olacak. Kimler var? Aha şurada de ah, demir setli birisi var şurada. Bakalım ne olacak. Lan ne oluyor lan, ne yapıyor?
Birinci takım savaşa başlayın.
O, o, o geliyor, hepsi geldi arkadaşlar. Hadi. O ne oluyor? Ne oluyor? Şu anda birisi dikenlere battı. Hadi. Hangisi alacak acaba acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Şu an savaş devam ediyor ve altın elma yiyor birisi. Kaçıyor kaçıyor. Oğlum çok iyi lan şu. Arkadaşlar şu siyah Çok iyi. Aha öldürdü. Vallahi bile öldürdü. Gitti.
Tamam, şimdi sıradaki Adem. Adem eşyalarını bırak ve yerini al hemen.
Tamam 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 gidiyorum hemen arkadaşlar. Şöyle hemen bir aşağı ineyim. Buradan mı iniyorsun? Heh tamam, burada iniyoruz, tamamdır. Şöyle binelim. Buradaki sandıklardan birisi herhalde. O burada burada eşyalarımızı bırakıyoruz sanırım. Tamamdır, eşyalarımızı bırakalım. Buradan da bunları alıyoruz. Okey. Şimdi hemen şöyle bir alalım arkadaşlar. Süper. Bunu böyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Baltamız burada olsun. Tamamdır arkadaşlar. Mükemmel mükemmel. Şimdi var ya onun içinden geçeceğim. Hemen şöyle şunu böyle alalım bir de arkadaşlar. Tamam hazırım.
Tamam o zaman üç, iki, bir başlayın.
Tamam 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 tamam. Lan ne yapıyorlar lan bunlar? Bir saniye. Allah lan lan. Oğlum çok güçlü. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kaçmam lazım. Ka- Para falan atıyorlar. Oha. Bir dakika lan lan. Ay, sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Bir saniye şöyle kaçmam lazım. Kaçarak da oynanmaz o, bir saniye. Şöyle atlayalım. Hop. Allah. Hayır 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 hayır. Aklıma çok iyi fikir geldi ama şimdi. Buradan çıkacağım. Bam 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 ve hayır hayır gene çok uzaktım. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım. Yemek lazım. Hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Bir canım var, bir canım var. Hayır hayır. Öldüm. Arkadaşlar vallahi delireceğim. Eşyalarımı falan aldım. Yukarı çıkacağım artık. Yapacak bir şey yok ya. Kazı anlamadık. <laughs> Ya, anlayacağım ya arkadaşlar. Bir dakika çıkalım şöyle. Ee, görüşürüz o zaman, ne yapalım? Yani.
Olsun be, ben sana inanıyorum. Bak bir sonraki turnuvada kazanacaksın.
Oh.
Bak aramızda kalsın.
Harbiden.
Sana şık bir ödül vermek istiyorum, tamam mı? Bak bir sonraki turnuvaya hazırlan gel, kazanacaksın, tamam mı?
Oo çok teşekkür ederim. otuz iki elmas ne? Tamamdır, çok teşekkür ederim. Hazırlanacağım hazırlanacağım. Tamamdır arkadaşlar, mükemmel.
Tamam.
Oğlum ben ne kadar kötü oynadım arkadaşlar. Ben normalde bu kadar kötü oynayamazdım. İnanılmaz zordu ya. Bu ne, adam mı iyi oynuyordu yoksa ben mi kötü oynuyordum ya da ben kötü oynuyordum o adam mı normal oynuyordu? Çözemedim. Vallahi garip. O zaman şimdi arkadaşlar yavaştan bir güçlenmeye başlayalım. Bir bakalım acaba sonraki turnuva ne zaman olacak, bir soralım hatta. yüzde yüz olur çünkü sonraki turnuva. Çünkü sonrakine inanıyorum sadece. Bir bakalım kaç gün olacak. Ona göre bir gelişmeye başlayalım. Kendimi geliştirmem lazım çünkü. Hemen bir gidelim soralım. Tamamdır, geldik arkadaşlar. Şöyle bir hemen içeri girelim. Merhabalar tekrardan merhabalar.
Kaan sıra sende.
Heh. Tam sanırım.
Eşyalarını bırakıp yerine geç.
Ee, merhaba merhaba büyücü beyefendi. Şey soracaktım. Ee, diğer turnuva ne zaman olur?
He, tabii.
Kaç gün olur?
Vallahi bir, bir haftaya olur muhtemelen. Sen iyi hazırlan bak.
Bir haftaya mı? Bir haftaya. Tamam yani arkadaşlar. Oo, gece gündüz çalışıp bence yaparım arkadaşlar bunu. İnanıyorum ben kendime. Siz de bana inanıyorsanız gidin yorumlara yazın. Yorumları okuyacağım. Şimdi ama şöyle bir şey yapmam lazım. Ben tek başıma öğrenemem. Şu anda mesela neyin ne olduğunu, neyi ne yapmam gerektiğini tam bilmiyorum. Hala bilmiyorum tam arkadaşlar, ne kadar bazı şeyler diyorsam da. Her türlü arkadaşlar savaş yönteminde birinci olmam lazım. Güçlü olmam lazım. O yüzden gidip bir tane koç tutmam lazım kendime. Ama kim olabilir? Koç, beni eğitebilecek koç kim olabilir? Hmm, şöyle bir düşünelim. Arkadaşlar bence burada biraz gezsek buluruz. Çünkü burada bir yerde savaşçılar oluyordu böyle. Ve onlara sorarak olur bence.
Arkadaşlar sanırım aradığım şeyi buldum. Çünkü burada birisini buldum ve kapıda P P G Road yazıyor. Acaba bura aradığım yer mi? Aha, aha vallahi billahi tanıyorum la ben bunu. Lan ne haber?
O Adem hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Şey ya, ben bir P P çalışmak istiyorum da beni çalıştırır mısın ya?
P P çalışmak istiyorsun. Şimdi kardeşim çalışmak istiyorsan bir bunun bir ücreti var yani. Yani be- bedava olmaz bu.
O ama arkadaşım sen benim yani ya.
Bu kim lan?
Ne yapayım? Deneyelim mi şimdi?
Oğlum dur sakin, sen ama bana parayı vermek zorundasın.
He tamam tamam.
Önce para. Ver bakayım, buna elektriği var, suyu var, sen ver.
Tamam. Kaç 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 vereceğim?
otuz iki elmas yeter, o da senin için bak.
Kaç? otuz iki elmas. Al al otuz iki.
Şu var ya şu kırka çalışıyor da sen otuz iki.
Tamam. Tamam anlaştık.
Heh.
Yeter ki yeter ki Okto Arena'yı kazanabileyim.
Oh.
Yeter ki. Yeter ki.
Sen rahat ol, biz çözeceğiz. Lan gel gel.
Tamam.
Gel lan buraya. Bak şimdi.
Lan. He.
Çalışacaksınız siz. Ben sana getirdim. Bu senin bir sana yardımcı olacak şey.
He.
Birlikte çalışacaksınız, tamam mı? Ben de sizi şey yapacağım. Kontrol edeceğim, gel.
Tamam. Tamam okey. Şimdi ne yapıyoruz ilk başta?
Şimdi sen kılıç P V P'si mi istiyorsun? Ok mu, ne istiyorsun?
Hepsinden istiyorum ben. Hepsinden.
Hepsinden istiyorsun. Tamam, önce şu kı-, sana bir gel.
Tamam.
Yay antrenmanı yapacağız. Bak dur.
Tamam.
Al bunu.
Tamam.
Ben sana şimdi biraz ok da vereyim. Bekle ama bak dikkat et, milletin kafasına sıkma ya.
Oo. Bakayım.
Tamam mı?
Tamam tamam. Tamam. Deniyorum o zaman.
Al şunu. Tamam mı?
Deniyorum. Oo.
Bak.
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Tamam şaka yaptım. Tamam. Hop.
Allah Allah. Ben şaka sevmem.
Hop. Hop.
Adam gibi çalış lan.
Dur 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 dur. Dur, üç kalbim var. Korkuyorum dur. Vah. Oo. Vah.
Oğlum.
Oğlum biraz ee,
Oğlum sen, sen nerede geldin? Sen hangi köyden geldin? Hayatında yay mı almadın eline? Bu ne oğlum?
bence delip geçmişim yani, iyi gibi değil mi?
Ya torun da o delip geçmişsin.
He, iyi işte.
Bak şimdi.
Bam. Bam.
Bak sana bir challenge.
Oh.
Oy!
Yaptım.
Bak hak ettin.
Bam.
Al bunu.
Bam.
Hak ettin, gel.
Bam. Hop.
Ya oğlum elmayı alsana lan.
Oo, dur. O. Oy bir tane elma. Altın elma güzel. Biraz daha yapayım.
Ye ye.
Hop mesela şöyle yapayım. Mesela hareket eden bir şey var şurada, insan var. Hop vurayım. Bam. Bam. Bence vururum yani, ayağına vuruyorum.
Bak o iş öyle olmaz. Bak şimdi bak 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 bak.
Şeyine vuruyorum.
Hazırlan bak.
Kafasına vuruyorum.
Gördün.
Uhu.
Bak bu iş böyle yapılır.
Oy.
Bak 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 bak.
Oy bam. Bam.
Hop tam on ikiden gördün.
Bam. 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 Mükemmelim ya. İyi miyim? Ama hepsini kaçırıyorum ki ya.
Ya
Şu arkaya bakın arkadaşlar, bir sürü kaçırım var. Bir dakika şu okları alayım.
hani Ezel'in annesi kör Meliyat senden daha iyi kral, haberin olsun.
En baştan tekrar. Ya Allah Allah. Bir dakika şöyle deneyeceğim.
Geç geç.
Bu sefer şuradan bir sıkayım.
Ağlama lan, çalışacağım. Oğlum önce bir yakından sık da uzağa bakarız.
Bam.
Geç öne geç.
Evet, tamam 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 tamam. Hop. Hop.
Kırmızıda dur, kırmızıda dur. Yani oğlum nerede, ne yapıyorsun? Kırmızıda dursana.
Evet tamam tamam, vurma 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 bana vurma.
Kırmızıda duracaksın. Heh.
Korkuyorum artık vuracaksın diye. Tamam. Şimdi dikkatli bakarsak arkadaşlar, ama bu yerinde duran bir tane hedef olduğu için bundan pek bir şey öğrenemem.
Vuracağım çünkü. At bakayım.
Mesela şöyle tak vurdum. Aa, buradan mesela ortasına ortasını hep vurabiliyorum bunda.
Oğlum önce duranı vur, sonra hareketli hallederiz.
Ama mesela kafamı falan oynatırken vuramıyorum hep.
Heh.
Bak hop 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 vuruyorum gene ya.
Bak şimdi dur. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Bak ya ne yapacağım biliyor musun?
Tamam.
Şimdi bak beş tane atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Eğer beşte dört yaparsan diğer antrenmana geçeceğiz. Gel.
beşte dört tamam, her türlü yaparım.
Geç şuraya.
O zaman şöyle bir odaklanayım.
beşte dört.
Bam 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 ve tak, tamamdır tamamdır.
Oy helal. Hadi, hadi beşte beş. Çok iyi.
beşte beş beşte beş.
Gel lan gel gel.
Tamamdır.
Sen kimsin?
Şimdi
Tamam bilmiyorum, gel neyse. Şimdi bak hareketli hedef çalışması yapacağız azıcık, tamam mı?
tamam.
Buraya sana şimdi hareketli hedef yeri yapacağım. Gel buraya.
Tamam.
Lan geri git, geri git, geri git, geri git.
Nasıl yapacaksın?
Çık şuradan. Çıkın şuradan. Çık lan. Şuraya hemen ben sana Bir yer ayarlıyorum.
Oo, direkt Arkadaşlar biraz bir
Kurbanımız kaçamasın diye. Gel içeri. Geç içeri.
tamam. O, o biraz acımasız gibi ama.
Geç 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 geç. Heh. Şimdi bir dakika pardon. Bunu da kapatalım da kaçamasın iyice. Heh, tamam.
Oğlum tamam.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Buna vuracağım şimdi.
Heh, vur. Vur.
Hop.
O ölene kadar vuracaksın.
Vuramıyorum. A a Bam.
Oklarını bitene kadar öldüremezsen ben seni öldürürüm.
Bam. Hayır. Hop. Vuramadım. Vuramıyorum. Hayır, beni, beni öldürecek arkadaşlar beni. Hayır, hayır, hayır. Hop, hop. Vuramıyorum. Ah, vurdum, öldürdüm, öldürdüm.
Oy!
Tamam.
Helal. Sen var ya öğrendin bu işi, öğrendin öğrendin.
Yes yes öğrendim, tamam. Başka ok yeri var mı peki?
Şimdi
Burada da var sanırım. Aynen burada da var. Buradan gördüm geldim zaten.
ya kardeşim sen ne yapacaksın şimdi, sana kılıç oku öğrendin yeterince.
Tamam.
Şimdi sıra kılıçta.
Bekle vurayım vurayım. Çok merak ettim vurabileceğim mi?
Benle antrenman.
Vuramadım.
Vur bakayım.
Vuramadım.
Abi kolunu evde mi bıraktın geldin? Ne yapıyorsun? Vur şunu artık.
Vuramadım. Ah, vurdum.
Helal tamam.
Vurdum.
Gel şimdi.
Tamam iyi. Tamam anladım. Şimdi ne yapıyoruz?
Bekle burada, ben sana eşyaları getirip geliyorum.
Tamamdır. Tamam gidiyorum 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 gidiyorum.
Git şurada bekle. Geliyorum ben.
Be- bekliyorum bekliyorum.
Heh.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Böyle gide gide bunda bir, bir haftada bayağı bir öğreniriz. Ben inanıyorum. Vallahi yapacağız bence. O büyücü okuluna katılmaya hak kazanacağız. Eminim, çok eminim. Oraya katılacağız ve hep beraber çok güzel bir büyücü olacağız. Büyücü adasında bu büyücüleri kullanacağız. Büyücü yeteneklerini.
Neredesin Adem? Gel bakayım.
Ha, geldim geldim.
Gel Adem. Gel. Sen de gel. Nerede lan o? Gel gel. Sana çalışacaksın gel.
Tamam.
Şimdi ikinize de önce Adem'e. Dur be.
Tamam alıyorum.
Önce Adem'e al şunu, al şunu. Bunu da al. Şu kılıcı da al.
Tamam aldım.
Heh. Şimdi sana gel buraya.
Aldım.
Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum ama neyse.
Aldım. Ya Allah.
Şöyle al şunu da hop. Hop. Abi bu yolla buldum. Kullanıyoruz işte. Boş ver, çok şey yapma.
Tamam.
Heh. Şimdi ikiniz P V P atacaksınız, tamam mı?
Tamam. Bir dakika, yemeğimi üstten bir almam lazım yemeğimi.
Şimdi <clears throat> dur, ölmemeniz için ne olur ne olmaz.
He he he.
Al şunu.
Tamam. Totem patlayan ölecek yani, öyle mi?
Diğer eline koy. Sen de al şunu.
Ölmüş sayılacak.
Aynen öyle. Şimdi savaşmaya başlayın.
Tamamdır. Tamamdır. Hadi bakalım.
Ben fişeği attığımda savaş başlar, tamam mı?
Tamam. Hadi.
üç, iki, iki, iki.
Hadi gel bakayım buraya. Gel bakayım. Aa gel. Gel. Allah Allah Allah. Bir dakika bir dakika. Bam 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 bam. Ha, vuramıyorum. Bir dakika bir dakika vuramıyorum arkadaşlar, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Hayır. Al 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 al. Dur. Hayır hayır hayır. Öldüm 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 öldüm. öldüm. İki kalbim var. Bir dakika bir dakika hayır. Ay, tamam tamam pes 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 öleceğim öleceğim öleceğim.
Oğlum tamam dur lan.
Gitmesin totem gitmesin. Tamam öleceğim.
Oğlum ya bunu yenemiyorum.
Çok zor çok zor.
Beni nasıl yeneceksin ya?
Nasıl yapacağım ya? Oğlum bana ne olmuş ya? Çok kötü olmuşum arkadaşlar ben.
Al şunu, canını topla.
Tamam. Bende vardı da tam bedava iyidir. Canım fullenecek neredeyse.
otuz iki elması boşa almıyoruz biz. Bunları hepsini böyle kaynak olarak kullanıyoruz. Lan çitimi ver.
Tamam.
Çitimi çalmış. Çiti ver.
Çit, çit tam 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 tam. Çit, attım. Attım çite.
Hı, tamam.
Ben okta falan iyiyim de bunu da öğrenmem lazım ya.
Şimdi beyler, buradan sadece hayatta kalan çıkabilir bundan sonra.
Evet. Oo, öyle mi?
Yanlış koydum, bir havalı bir şey yapacaktım, yapamadım neyse.
O zaman arkadaşlar bir oyuncu koltuğumuzu bir geri ittirmemiz lazım yani. Tamamdır. Hadi hazırım.
Hadi başlıyoruz.
Hazırım.
Fişek baş, patladığında başlar.
Tamam. Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam. Hadi. Oh. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Hop. Hadi.
Geber. Hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır arkadaşlar. Tamam. Oh. Ya ben geri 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 gidebilir miyim?
Nasıl çıktın oradan?
Yanlış geçtim. Özür dilerim. Tamamdır, hazırım. Yine gene hazırım.
Ben yapacağım.
Gene hazırım.
Hadi tamam tekrar.
Ah. Ah.
Başla.
Hayır. Huh huh huh. Hayır. Tamam tamam, gel buraya. Gel buraya. Tamamdır. Tamamdır. Hayır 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 hayır. Ekranın ortasında kocaman kuş çıktı. Tamam. Hadi. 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 Hadi ve öldürdüm. Öldürdüm. Dört kalple öldürdüm.
Oda.
Son anda son anda arkadaşlar.
Oy.
Aa, çok korkmuştum bir an öleceğim diye. Lan okey.
Sen yapıyorsun ha bu sporu. Ben buranın duvarlarını genişleteceğim bu arada.
O bir, biri biri geldi efendim. Biri geldi.
Kim geldi?
Biri geldi.
Sen kimsin lan?
Kardeş, konuşmak istemiyorum.
Mülkümü iz- izinsiz gidin. Seni, seni, gel lan buraya.
O dur dur, öldürme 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 öldürme.
Gel lan buraya.
E, yasak değil bu şehirde.
Gel lan.
Pasif bir şehir değil bura. Efendim. Öldürmeyin lütfen.
Efendim, ben V S'ye ben V S'ye davet etmeye geldim.
Sen, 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 sen bana... Sen dur lan be.
Oo, oradaki insan değil mi bu?
Bak benim...
Arkadaşlar çok zor. Bir dakika, elmas demir set varsa beni mi?
Kimi, beni mi? Benimle mi savaşacaksın? Benimle mi savaşacaksın? Ha?
Siz zaten kolay lokmasınız efendim.
Neyse gel. Sus lan.
Oo, yani ben diyor.
Gel geç şuraya, gir şuraya, gir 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 gir. Ya oğlum al sus fakir herif.
Bana bir de zırh verebilir misiniz?
Lan fakirler mal.
Sizde vardır zırh.
Tamam bekle burada.
Var mı? He, tamam tamam bekliyorum.
Ama önce bir şey yapmamız lazım. Şimdi bak buradan siz kaçıyorsunuz şimdi. Ben buradan biri ölmeden çıkınca ben üzülüyorum.
<laughs> Üzülüyorsun.
O yüzden şöyle şuraya kapatayım.
Tamam. Evet hazırız.
Kardeşim.
Şimdi beyler yine fişek patladığında başlayacaksınız.
Tamam. Tamam. Totem kay bitince kaybediyoruz değil mi?
Toteminiz var mı ikinizin de? Heh güzel tamam.
Evet.
Evet, evet.
Totemi kırılan kaybeder.
Tamam.
Ama ölürseniz daha çok mutlu olurum.
Ya Allah Allah.
<chuckles> Sen oldu bil say kaptan.
Allah Allah.
Sus.
Sonra seni yemek istiyorum.
Hadi. üç, iki başla.
Gel buraya. Gel buraya. Hadi.
O! Diyorsun.
O o o. Tamam. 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 Tamam.
Hayır.
Gel buraya. Gel, hızımı alamadım. Hızımı alamadım. Hızımı alamadım. Gel buraya. Öleceğim. Hayır, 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 hayır. Ben öldüm, öldüm. Hayır. Arkadaşlar yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım. Hızlıca yedim. Tamamdır. Şimdi gel buraya. Gel, gel, gel.
<chuckles> Kolaysın yani.
Gel. Gel. Gel.
Kolaysın.
Gel buraya. Gel. Gel.
<laughs>
Gel. Gel. Bir dakika, bir dakika, tekrar yemem lazım.
Oğlum, bu kadar kolay mısın lan sen?
Oğlum. Tamam. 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 İki kalbim var. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hayır, yanlışlıkla butona bastım.
Hayır. Ta, iki kalbim var. Yes, yes, yes. Oğlum bir buçuk kalbim vardı. Bir buçuk kalbim vardı. Kazandım. Kazandım vallahi bile. Ee?
Helal lan. Helal lan.
Tamam. O zaman bir hafta daha böyle böyle yapalım ve yapalım ve kazanabilirim artık yani o savaşı.
Şimdi sırada ne var biliyor musun?
Ne var?
Ben.
Hayır hayır deme deme onu deme, biraz bir, bir, bir hafta sonra olsun, bir hafta olsun, bir hafta sonra, bir hafta sonra olsun, bir hafta sonra.
Bekle geliyorum. Sus. Ne bir haftası. Benim öğrencilerim erken hazırlanır. Bekle burada geliyorum.
Tamam bir, bir hafta sonra, bir hafta sonra, bir hafta sonra. Hayır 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 lütfen bir, bir hafta bir çalışayım, bir hafta bir çalışayım. Arkadaşlar bir türlü ben bunu ikna edeyim, bir hafta sonra görüşürüz vallahi bile, inşallah bir hafta sonra kabul eder ya. Evet arkadaşlar şu anda o turnuvaya son bir saat kaldı ve şu anda totem patlatmasını oynayacağız. Totem patladığı anda iş bitti demektir. Şimdi gel bakayım buraya, gel bakayım, gel.
Gel buraya.
Gel gel gel.
Gel, gel seni bir döveyim gel. Gel.
Hadi hadi senle şu an çok daha iyiyim bak, onu söyleyeyim.
Ağzına vurdum.
Gel gel.
Oğlum seni ben öğrettim lan. Gel buraya. Gel buraya.
Ba bam.
Oğlum.
Hadi.
Hadi. Ve yendim. Yendim. Dört kalbim kadar yendim. Bir dakika. Sen ciddi olamazsın. Görüşürüz. Ben gidiyorum vallahi billahi. Ben yendim seni. Eşyalarını da sana atıyorum geri.
Nereye gidiyorsun?
Al bakayım şu eşyalarını. Hadi. Bir tek.
Ver ver ver, sen hak etmiyorsun zaten, git.
Dur vurma bana lütfen. Lütfen vurma bana.
Sen gerçek bir usta olamayacaksın.
Biraz yemek at sadece bana. Lütfen bana bir yemek at.
Ne istiyorsun?
Yemek.
Yemek mi istiyorsun? Al fakir.
Evet. Oo, oo, mis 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 mis.
Al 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 al. Al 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 al.
Tamamdır arkadaşlar.
Karnın açtır senin şimdi al.
Sen gelecek misin peki turnuvaya?
Ben izlemeye gelirim. Ben öyle yerlere savaşmıyorum zaten.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Tamamdır arkadaşlar. Şu an çok iyi, çok iyiyiz. Hemen gidelim şu turnuva alanında. Ardından da herkesi yenip o büyücü okuluna gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Savaş başlasın.
Aha arkadaşlar ilk savaş başlıyor şu anda. Bizim savaşımız en sondaymış bu arada, onu fark ettim. Finallere umarım kalabiliriz ya. Finallere kalırsak mükemmel olur. Ne oluyor?
Dur, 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 dur. Anlaşabiliriz, dur. Dur vurma. Bir çiçek koyayım. A a kardeşim bak çiçek koydum ama. A!
O, arkadaşlar çiçekle gönlünü almaya çalışıyor. Oğlum bu ne lan, çiçekle kazanılır mı bu savaş? Savaş yani bildiğiniz üzere yani savaş arkadaşlar. Aa öldü. Do- nasıl öldürdü? Oha.
Öldürdün mü lan?
Aa, öldürmüş. Oha. Kazanmış lan.
Kardeşim dünyanın dünyanın en iyi oyuncusu olarak kolaydı. Çiçek zehirliydi aslında. Çiçeğe temas ettiği için öldü.
Ay, ne kadar saçma. Arkadaşlar şöyle bir mantık varmış.
<chuckles>
Şimdi ölen kişi kaybediyor. Kazanan kişi de diğer ele kalıyor. Yani tekrardan şey yapıyormuş. Garip bir şey. Bilmiyorum. Başladı mı lan? Başlamadı sanırım. Niye bunlar çıktı ki? Çözemedim.
Başlayın.
Aa tamamdır. İkinci el arkadaşlar şu anda. Bundan sonra ben çıkacağım. Büyük ihtimalle çok korkuyorum. İnşallah arkadaşlar şu ölür ya.
<chuckles> Ölmeye hazır mısın?
O o o o o o o o.
Ama al bir çiçek. Çiçek, çiçek, çiçeği al. Çiçeği al. Sana hediyem.
O o Oğlum.
Zehirlendin. <laughs>
Ne kadar garip oğlum bunun savaş taktiği. Çok garip bir şey. Ben korktum bundan bir tek.
Abone olmayanlar gibi. Efendim?
Aa öldü.
Hoppa!
Öldü. Vallahi öldü.
Adem sıra sende. Sana güveniyorum.
Tamam.
Hadi kılıcın keskin olsun.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi hemen aşağı iniyorum. Şimdi çok merak ediyorum. Acaba alabilecek miyim? Alamayacak mıyım? Ölecek miyim? Ölmeyecek miyim? Aşırı merak ediyorum. Hadi bakayım, geçtim yerime. Ben hazırım şu an. Tamamdır. O zaman onu da söylemesini bekliyorum.
Başlayın savaşa.
Aha tamamdır, başladım arkadaşlar.
<chuckles> Hadi bakalım. Bu arada çiçek ister misin?
Gel buraya, gel gel. Ben senin çiçeğine kanmayacağım.
Çiçek. Çiçek ister misin?
Ben senin çiçeğine kanmayacağım. Ben senin
Nasıl? Ama ama bak bu gerçekten babaannemden aldığım çiçeğiymiş.
taktiğini anladım ben senin.
Gerçekten güzel bir çiçek.
Gel gel gel.
Hayır, hayır, almalısın çiçeği, ne olacak?
Enayi değilim ben.
Nasıl yani?
Enayi değilim ben. Enayi değilim. He? He?
Gel buraya.
He? He? Ne oldu?
Gel buraya.
Uçurdum uçurdum. Bayağı uçurdum arkadaşlar. Şimdi bu şeyle yok edeceğim onu. Bam.
Hayır.
Bam. İnanılmaz fena vuruyorum.
Ondan bende de var.
Hop. Bam. Vurdum ve öldü.
Hayır.
Öldü arkadaşlar, vallahi bile öldürdüm. İkinci tura kaldım. Yes yes yes, çok şanslıyım. İki buçuk kalp gitti oğlum. Ne kadar iyi oynuyorum şu anda.
Büyücüler ortaya.
Aa tamamdır arkadaşlar, tamam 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 tamam. Oğlum bu, bu biraz sıkıntı çünkü önceki el kaybeden buydu aslında lan. Bir dakika lan. Önceki savaşta arkadaşlar kaybeden bu tekrar gelmiş. Sanırım para için geldi bu sefer. Gel lan buraya. Oğlum bir vurdum şu anda var ya, inanılmaz fena vurdum. Bir saniye, bu sefer bam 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 bam. Al bakayım. Şimdi şöyle yapacağım. Arkadaşlar inanılmaz sıkıntıdayım şu anda var ya. Hop ve tak. Vurdum, süper.
Süper. Şimdi şöyle geldim ve tekrar vurdum. İnanılmaz derece yük, yük, geriye fırlattım ve bir şey diyeyim mi? Şu anda bunun sayesinde şimdi gel bakayım buraya, gel gel gel. Arkadaşlar şöyle biraz da kendi elimle bir saldırayım. Tamamdır. Hop vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum ve öldürdüm lan. Tamamdır, süper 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 süper. Vallahi şu anda galibiyet çok iyi gidiyor şu anda.
Şimdi sırada final roundu var. Bu roundda herkes dövüşecek. O zaman aşağı atlayın.
Oo.
Allahu Ekber.
Oo, herkes geldi. Oğlum bir dakika, ben şu arkaya geçeceğim arkadaşlar. Ben burada biraz saklanacağım. Onlar bir vs atsın arkadaşlar. En sonunda hepsinin içinden geçeceğim. Oğlum gel buraya gel. Oo, çok fena vurdum lan. Bir saniye bir saniye bir saniye, bir saniye. Yaklaşmayın bana. Yaklaşma yaklaşma yaklaşma. Yaklaşma oğlum. Gel buraya gel. Yaklaşıyorsun yaklaşıyorsun. Şimdi gebereceksin. Sen de gel. Sen de gel. Ha, ha ne oldu lan? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bam diye birisine vuracağım da. Allah Allah Allah, çok vuruyorlar. Tamam. Kaç kaç kaç. Lan kimsin lan sen?
Ya gel lan buraya Ademcan. Gel lan buraya Ademcan.
Git lan buradan. Hayır. Dur.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Değil lan. O evet, yattı aşağı. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, başka nerede birileri var. Aha burada birisi daha var. Son birisi. Gel buraya. Bam. Vurdum. Vurdum mu? Vurmuşum, tamam. Süper. Şimdi şöyle gelelim. Bam diye buna vuralım bir de. Hop. Tamamdır, süper, bunu da öldürdük. Canları çok azmış la bunların. Tamamdır. Şimdi gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel. Tamam. Tamam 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 tamam. Şöyle gelelim yemeğimize. Okey. Şimdi burada başka birisi kaldı mı? Kalmamış. E, ben ben tek mi kaldım cidden? Cidden kazanabildim mi? Bir saniye burada bir bakalım. Kimse kalmamış. Oha. Ah geldi.
İşte bu be.
Oo, Lefe Adem'le kazandı.
Sana inanıyordum ve harbiden kazandın.
Teşekkür ederim. İnandığınız için zaten kazandım kesin. O ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Bir şeyler oluyor. Yanlış büyü yaptın sanırım efendim de. Şimdi
Evet, bir şeyler yanlış oldu ya.
büyücü okuluna gidebilir miyim peki? Ve kaç para vereceksiniz? Çok merak ediyorum.
Senin ödülünü bizzat ben teslim edeceğim birazdan. Gerçekten çok şaşıracaksın.
Harbisi. Oo çok iyi çok iyi.
İnanılmaz zengin olacaksın var ya.
Harbiden. Peki büyücü okulu, büyücü okulundan bahsediyorsunuz. Büyücü olmak istiyorum ben.
Tam büyücü okuluna seni V I P üye olarak göndereceğim.
Oo çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi.
O zaman gel şöyle sana bir ödülünü verelim ya.
Oo tamam tamam geliyorum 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 geliyorum. Arkadaşlar çok merak ediyorum, acaba ne ödül verecek? Elmas blok bekliyorum ben. yüz stek elmas blok. Oh elmas blok. Kaç stek? Kaç stek?
Gördün mü?
Evet gördüm gördüm gördüm, bekliyorum.
Ama ilk önce sana şunu vereceğim.
Aa, bunun çiçekler, teşekkür ederim.
Bu sevgimi kazandın.
Oo sevgilimin tazı kazandım, teşekkür ederim.
O zaman şöyle.
O büyücü okuluna gitmeye hak kazandın yazıyor bir de altta. Oha çok iyi, tamamdır. altmış dört elmas blok mu? Tamam bu da yeter. Vallahi şükür.
Bir de şunu vereceğim.
Evet.
Bu vereceğim şeyle V I P odanın kilidini açacaksın, tamam mı?
Tamam. Büyücü adasından bir video izlediğim belli oldu. Bay bay abi, görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar o zaman büyücü okuluna aday olduğumuza göre bir videomuzdan sonra geliriz. Eğer ki büyücü okulu videosu gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimal sonraki video bu arada büyücü okulu videosu olacak. O yüzden aşağıdan hızlı bir şekilde like atın ve abone olun. Yorumda yazın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.